Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda yine size daha önce yakınmış olduğum bir sorunu tekrardan dile getireceğim. Ee, kanalın içerik akışını bu tür videolarla bozmak istemiyorum ama buna mecbur kaldım ne yazık ki. Şimdi yine dert yakınacağım sorun şu. Daha önceki videoda olduğu gibi yorumlar. Yorumları yine göremiyorum arkadaşlar. Kendiliğinden siliniyor. Az önce bir arkadaşımızla yorumlara konuşmaya çalıştım. Konuşamadım. Sadece konuşmaya çalıştım. Ee, bir, bir yorum yazdı. Ben daha sonra cevap verdim ve cevap verdiğim anda yorum silindi. O da yazdı niye sildin diye. Çünkü hemen bildirim gidiyor biliyorsunuz ki. Dedim ben sil, silmedim. Kendiliğinden silindi. Gerçekten arkadaşlar bu yorumlar kendi kendiliğine uçuyor gidiyor. Ben henüz anlamış değilim. E, zannediyorum ki spam yiyoruz. Kanala spam atıyorlar herhalde. Çünkü bunun başka bir açıklamasının olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü Instagram'da da hani bazen böyle şeyler olduğu için oradan bir bağıntı kurdum. Belki ben yanılıyorumdur. Bilemiyorum bunu. Bilenler varsa da yazarsa çok sevinirim yorumlara. Benim sorunum şu. YouTube'daki yorumlar kendiliğinden siliniyor. Yani yorumları göremiyoruz. Bildirimler kısmında yorum geliyor. Hani kanalın ana paneli gelince sağ üst köşede bildirimler butonu var. Oraya tıklayınca bildirimler görünüyor. Fakat bildirimin üstüne tıklayınca yorumlara götürüyor. Fakat bomboş ekran çıkıyor. Herhangi bir yorum çıkmıyor yorumlara gittiği zaman. Burada bir sıkıntı var muhtemelen. Şimdi kanala spam attıklarını düşünüyorum. Fakat kanalda biz kimseye maddi manevi bir zarar vermiyoruz. Aksine insanlara faydalı olabilecek ders videoları paylaşıyoruz. Ama bazen insanlar böyle daha önce biliyorum ben Instagram hesaplarımdan da faydalı olabilecek şeyleri de spam atıp kapatmaya çalışıyorlar. Bunu niçin yapılıyor bilmiyorum. Şu an burada onu yapıyorlar demiyorum ama ihtimal dahilinde arkadaşlar. Dediğim gibi ben sebebini bilmiyorum. Bilen varsa da yazarsa ben çok sevinirim. Öğrenmiş oluruz en azından. Ee, şimdi bu videoda yorum atabilirsiniz. Acaba silinecek mi silinmeyecek mi bilmiyorum. Muhtemelen silinecektir. Bir ya da bir hafta ya da on gün önce ben yine bu sorundan dert yakındığım bir video atmıştım sizlere. Gene aynı sorun baş gösterdi. Bir, bir hafta falan ara vermişti. Gene aynı sorun meydana çıktı. Bilemiyorum niçin olduğunu. Ve sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Yorumları ben silmiyorum. Yazdığım şeyi zaten ben öyle silmem. Kendiliğinden siliniyor yani. Bunu artık videoyu kanalın başına sabitleme varsa bunu sabitleyeceğim. Zannediyorsam vardı. Bunu kanalın başına sabitleyeceğim. Yazacağım. Olağanüstü durum. Yani, yani öyle dikkat çekici başlık atacağım ki herkes görsün yani bu videoyu. Çünkü yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir yoksa işte yorum yazdı, sildi ya da niye cevap vermiyorsun gibisinden. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Dediğim gibi kendi kendiliğine yorumlar gidiyor. Bunu inşallah en yakın zamanda aydınlığa kavuşturacağız. Yine kanalın akışını bozarak böyle bir videoyla başınızı ağrıttığım için özür diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.